Öncelikle hepimizin bayramı kutlu olsun. Bu fırını ben kendi emeğimle yaptım. Tabii çamurcum da vardı. <laughs> Malum. Ama yani tam e, ilk defa sura atıyoruz. Tam pişip pişmedi. Meçhul yanabilir de hayal kırıklığına da uğrayabiliriz. Neticede ben açayım fırını bakalım. Hep
Hadi.
Besmele çek.
beraber görelim.
Vatan bitirir. Sen de git.
Hele, hele sabah enseler bir şey de yapmadı.
Sen de git. Git, git sen de git hadi.
Hele
Dur şuradan.
Hele o. Pişmez diye yaptırmadı.
Yavaş önünde şey var. Sen asıl asıl gel.
Dur sen, dur sen. Dur içine göçme.
Biz onu çok sağlam ettik ne bileyim.
Dur sen.
Kim suladı mı sen işte sen suladı.
Göçmez.
Şimdi çekil bakayım kenara.
Evet.
Çekilir.
Şuradan
Hadi bakalım.
Şeyse biz tutmuyor tutam ya.
önce şuradan tut bakalım. Vay, hiçbir şey kalmamış.
Vallahi
Ya
<gasps>
yandı.
Allah ya Bismillah.
Eyvah.
Afiyet yanmış.
Anam, bırak bırak kapatın. Bırak yenmez.
Aa.
Yenir yenir. Güzel güzel duruyor, güzel duruyor.
Oh.
Ömer tutsana.
Ömer tut
Sal sal sal.
Ömer.
Ömer.
Pişmez diye bize ben biz ötede ne kadar bekledik.
Sal sal.
Aa.
Ne şey gel gel. Küre.
Oh, buhar da oldu.
Nasıl bakalım ben hemen ellerimi yıkayayım.
Hemen çıkaralım.
Te oraya sırtlanı.
Dur anne ben çekeyim.
Hemen tutarım.
Yana yana. Yiyecek bir şey. Yiyecek bir şey kalmamış.
Hak etti. Ne olmuş?
Zeynep.
Şşt, tut sen hadi. Seni.
Bakalım.
İyi ya.
Sulanmış baksana. Bu
Bakalım.
Olmamış.
sizin bak.
Yağısı kalmış.
Ferda.
Göremedik, hemen
Ver anne.
Aha.
çekti.
Durun bakalım.
Tamam, koy anne.
Ferda.
Şey, kanlı
Niye bu şimdi?
Bu kimin? Bu senin mi?
oluyor ya, şey oluyor.
Ömer çekil. Çek, dur dur, Ömer'in karnına getireceğim.
Bak bak bak. Tamam.
Ee, arkamda şey olmasın baksana.
Nenen gelecek. Nenen gelecek.
Hadi hadi hadi.
Sıcaktır. Sıcak Ömer, alamazsın.
Dur.
Kime bakıyorsun sen ya? Kime bakıyorsun?
Şurada gazeteler vardı ya, ne bileyim ne oldu ya?
Ee, bunları biz alır gideriz şimdi.
Boşu boşuna yani, yoksa bütün köylü burada bugün.
<laughs>
Ha, yengen attırmasın yani.
İyi yapmış.
Ya yana diyor sabah enişte
Oo, çok güzel.
İlk baştan bizimki atmadı ya.
ilk ya iş başta.
Getir bakalım, getir. Burada bir, bunun tadı burada bak.
Ha ha.
Ben hiç bilmediğim için.
Bilmediğin için bak burada her çıkandan böyle
Güzel güzel.
Oo, çok güzel.
Bak sabah eniştenin bu, sabah eniştenin bu.
Bu bizimki. Bu bizimki bak. Sabah eniştenki bak.
tadı burada bunun.
Anne dur, çekil.
Ama bana
Hepsinden aldım. Bunu tuzu tutmuşlar. Değerlendirmeyi de yaptı.
Bu kimin anne?
Bu
Bu bizim.
Ömer çekil oradan.
Kelle yiyorsanız kelle geliyor ha.
Karnına gelir.
Gel yiyeceğiz şimdi.
E vallahi yiyin işte bak kelle.
Oo, anneyi dur.
Ver anne.
Ye, şuraya koyayım.
Ha.
Dur.
Başka var mı?
Bacak var.
Kaç tane kaldı?
Bir tane kız ağız atan olmadı diye bir biz attık işte, bir kendiniz yiyin.
Ama
Bu son mu?
Evet.
Bu kimin?
Sizin.
Bu dan dan dan.
Bizim işte bir işkembelerden şey var.
Bu zeytin gibi gelmedi sana bu.
Var mı?
Yok ya.
Burada Ya gazeteyi hemen oradan atmışlar.
Burada burger yok galiba.
Ha, bu zeytin bu ya.
İcat edilmedi. Ben
Bundan nenenle
Ömer
seneye sen Kurban
çek çek.
yerinde bir bu da var da kara olmadı değil mi?
Bayramı'nda gel. Ayşem bu gel.
hepsi burada.
Ha, e, çok yok ya dayı. Her an geldi geri gitti.
Olsun yaptım.
Yanaklarını.